Merhabalar sevgili takipçilerim. Bugün annelere, babalara özel bir ders çalışma demosu hazırladım. Sevgili anneler, babalar, biliyorum evlatlarınız için çok çabalıyorsunuz, çok çok emek veriyorsunuz. Bu emeklerinizin karşılığında beklentilerinizin olduğunu da biliyorum. Ama çocuklar isteksiz oluşu, sizi üzmeleri ve kırmaları ve bu durumdan yaşamış olduğunuz bütün olumsuzluklar için sizlere çok güzel bir ders çalışma demosu sunuyorum. Şimdiden güzel güzel dersleri ve başarılarının olması dileğiyle bütün çocuklarımıza şifa olmasını diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Merhabalar sevgili anneler, sevgili babalar, sevgili gençler ve çocuklar. Bugün sizler için hazırlamış olduğum çalışma demomuz ders çalışma üzerine olacak. Sevgili öğrencilerim, sevgili anneler ve babalar, biliyorum çok zor bir süreçten geçtiniz. Online eğitimler, E B A'lar, yüz yüze eğitimden uzaklaşmalar, arkadaşlarınızdan uzak kalmalarınız ve eğitimden e, sürekli eğitimin değişmesi ve sistemin oturur, oturtulamaması yüzünden yaşanılan problemler, endişeler, kaygılar, derslerde gerilemeler oldu. Ve anne ve babalar, sizler de kaygı içindesiniz biliyorum. Siz gençler aynı şekilde. Sizler için hazırlamış olduğum bu demoyu şimdiden size şifa diliyorum. Başarılarınızın daim olmasını diliyorum. Bundan sonra herkesin, bütün gençlerimizin istediği ve arzu ettiği ve çok çok severek okumak istedikleri bölümleri kazanmasını diliyorum ve şifa diliyorum arkadaşlar. Ee, şimdi okul sürecinizi aklınıza getirin sevgili gençler. Öğrenme sürecinizi düşünün. Bazen okuldaki öğretmenlerinizi sevmediğinizde o dersi de sevmediğinizi düşünebilirsiniz. Okuldaki öğretmenlerinizi sevdiğinizde o dersi de sevdiğinizi düşünebilirsiniz. Ama unutmayın ki bu öğretmene bağlı olmamalı. Siz sevmeye veya sevmemeye bilinçli şekilde karar vermelisiniz. Tamamen konunun içeriğine odaklanıp ondan keyif alabilmelisiniz. Ama bunun için ortamın uygun olmadığını biliyorum. Sürekli değişen eğitim sistemi, kaygılar, korkular, yarışlar, sınavlar, rekabet sizi çok yordu. Bunlara odaklanın. Bu duygularınızı lütfen daha da yoğun bir şekilde hissedin. Ve bu duygulara yoğunlaştığınızda köprücük kemiğinize ve başınızın üzerine vuruşlarla başlayabilirsiniz. Ders çalışmak zorunda olmak bende çok ciddi bir direnç oluşturuyor. Kendimi bir şeyler yapmaya zorlamak istemiyorum. Hayatımda bıkkınlık hissediyorum. Harekete geçmek istemiyorum.
Harekete geçmekten kaçarak başkalarının beni eleştirmesine izin vermemiş oluyorum. Beni sorgulamalarına izin vermemiş oluyorum. Kendi kabuğumda, kendi balonumun içerisinde monoton bir hayat sürüyorum. Ama çok üzüldüğüm bir şey var. Anne babam, ailem, öğretmenlerimin ben, benden beklentisi. Onların yüzünü kara çıkarmak istemiyorum. Bu bende suçluluk duygusu oluşturuyor. Onlar bana çok emek verdiler biliyorum. Onlara borçlu kalmak istemiyorum. Onları hayal kırıklığına da uğratmak istemiyorum. Asla istemiyorum. İşte bendeki kaygı, bu endişe, bu düşüncelerim, bu duyguları oluşturuyor. Ayrıca diğer arkadaşlarımla kendimi sürekli kıyaslamak, başarılarımı karşılaştırmak benim özgüvenimi düşürüyor. Adeta bir arış, yarış atı gibi hissediyorum ve resmen bundan hiç hoşlanmıyorum. Bu eğitim sisteminden de hiç hoşlanmıyorum. Ama yapmak zorundayım. Motivasyonum çok düşüyor. Sürekli eğitim sisteminin değişmesi bende belirsizlik duygusu uyandırıyor. Geleceğim belirsiz, gelecek belirsiz. Sanki çalıştığım konular günlük hayatımda hiç işe yaramayacakmış gibi. Ezberim de kötü. Ezberlemek zorunda mıyım? Ezberlemek çok sıkıcı. Zamanım çok az. Dersler çalıştığımda arkadaşlarımı, ders çalıştığımda arkadaşlarımı ihmal ediyormuşum gibi hissediyorum. Kazanırsam, istediğim bölümü okursam, istediğim yerlere gidersem ailemden uzaklaşabilirim. Uzaklaşacağım gibi hissediyorum. Uzaklaşacakmışım gibi hissediyorum. Başarıyı hak etmiyormuşum gibi hissediyorum. Yeterince çalışmadığım için kendimi suçluyorum. Doğru şekilde çalışmadığım için kendimi de suçluyorum. Hep aklımda soru işaretleri. Zihnimi, beynimi bir türlü durduramıyorum. Adeta bir kaygı makinesi gibi, endişe makinesi gibi hissediyorum. Ve anı yaşayamıyorum. Hoşlanmadığım, sevmediğim konularda çalışmak zorundayım. O yüzden çok çabuk sıkılıyorum. Dersler beni boğuyor. Kendimi çok fazla dinliyorum. Hayallere dalıyorum. Geçmişte çözemediklerim, gelecekte güzel ve rahat bir hayat düşüncem. Yapabileceğimden şüphe duyuyorum. Okuldaki başarım ortada. Deneme sınavlarındaki başarım da ortada. Onlara bakınca üzülüyorum. İstediğim performansı gösteremediğimde ben bu değilim diye üzüldüğüm oluyor. Kendime de kızıyorum. Kendime kızdığım çok oluyor. Artık okula da gidemiyorum. Derslerin online olması bütün dikkatimi, konsantrasyonumu düşürüyor. Sürekli dikkatim dağılıyor. Evin içerisine tıkındım kaldım. Arkadaşlarımdan uzak, sosyal hayattan uzak.
Eğlenceden uzak, o sınıftaki eğlenceli ders çalışmalarımızdan uzak, öğretmenimizden uzak. Bir beni motive etmesini istiyorum. Gerçek, geçmişteki başarısızlıklarım aklıma geliyor. Hevesimi yok ediyor. Artık ben böyle yaşamak istemiyorum. Masanın başına oturduğumda içimde bir direnç oluşuyor. Sayfalar bana bakıyor, ben sayfalara bakıyorum. Öğrenmem gereken konuya odaklandığımda aklımdan bin bir düşünce geçiyor. Düşüncelere, hayallere dalıp gidiyorum. Artık böyle olmak istemiyorum. O yüzden şimdi negatif duygularımı boşaltacağım. Önce kendimi sıkıntı ve direnç içerisinde görüyorum. Masanın başına oturmuşum. Elimde ders kitabı, kağıt, kalem. İçimin bir yerlerinde direnç var. Belki karnımda, belki kalbimde, belki tüm bedenimde. Ama artık bu dirençten özgürleşmek istiyorum. Bu direnci hissediyorum ve özgürleşmeyi seçiyorum. Ve bu duygudan özgürleşiyorum. Ders masasına oturduğumda oluşan dirence teslim oluyorum ve serbest bırakıyorum. İçimden geçen kaygılı düşüncelerin geçmesine izin veriyorum. Dikkatimin dağıldığında tekrar dikkatimi toplamayı seçiyorum. Artık tüm yüreğimi, tüm aklımı ve tüm emeğimi ortaya koymam gerekiyor. Artık derslere ilgim, alakam, merakım arttı. İçimdeki direnç giderek artıyor. Bu direnç belki birilerine inat olsun diye oluştu. Birilerinin olumsuz düşünceleri belki de beni etkiledi. Kendi kendime söylediğim olumsuz sözler o direnci oluşturdu. Ama artık onu istemiyorum. O duygumu da serbest bırakıyorum. Masanın başında oturduğumda kolaylıkla anlamak, algılamak, çalışmak, öğrenmek istiyorum. İşte tüm bunlar kolayca olsun istiyorum. Ve ben bu duyguyu, bu kararı veriyorum. Bu direnci, bu başarıyı istiyorum ve özgürleşiyorum. Tüm bedenimden bu direnci serbest bırakıyorum. Severek ve isteyerek ders çalışıyorum. Ve içimdeki direnç zaman zaman gelirse ona tamamıyla teslim oluyorum. Negatif iç konuşmalarım, kaygılarım, korkularım, başarımı kanıtlamaya çalışmam, tüm bunlar bana zarar veriyor. Ben sadece anı yaşamalıyım. Çalıştığım konuya odaklanmalıyım, bunu biliyorum. Ve şu an bedenimde hissettiğim bunu engelleyen tüm kasılmaları, Bütün bedenimdeki tüm gerginlikleri, kaygıları, endişeleri birer birer serbest bırakıyorum. Nerede oluşuyorsa, başımda, midemde, bedenimde, kollarımda, bacaklarımda, ayaklarımda, kalbimde, bağırsaklarımda, gözlerimde, ellerimde tümünü, hepsini serbest bırakıyorum. Başarım için, mutluluğum için, gelecekte güzel günler yaşayacağımı bildiğim için, iradeli olmak için, kararlı olmak için, başarılarımın daha daha yükselmesi için tüm bedenimde oluşan bu direnci, kaygıyı, endişeyi, düşünceleri, çaresizlikleri, yalnızlığı tüm bedenimden bu hissettiğim soğuk sıcak duyguları birer birer serbest bırakıyorum. Ve şimdi geriye kalan tüm dirençlerimi nefesimle beraber veriyorum. Burnumdan nefes alıyorum ve ağzımdan o derin nefesi verirken tüm korkularım, tüm geçmiş yanlış öğrenmeler, tüm hatalar, tüm korkular çıkıyor. Her nefes verdiğimde mideme birikmiş olan tüm olumsuz hisler, negatiflerimi, olumsuzluklarımı nefesimle beraber serbest bırakıyorum. Vuruşlara devam ederken artık yaptığım şeyi sevmeyi seçiyorum. Ders çalışmayı seçiyorum. Başarılı olmayı da seçiyorum. Ve bunları birer birer serbest bırakıyorum. Kendimi kolayca ders çalışırken görüyorum. Kendimi derslere konsantre bir şekilde dinlerken görüyorum. Öğretmenimi sevip sevmemem önemli değil. Ağzından çıkan her kelimeyi adeta kaydediyorum. Her kelimeyi kaydediyorum çünkü onlar benim işime yarayacak. <clears throat> Zamanı geldiğinde, sınav zamanı geldiğinde o bilgileri kolayca hatırlamayı seçiyorum. Öğrenmeyi zevkli hale getirmeyi seçiyorum. Bu duygulardan özgürleşiyorum. Kaygılarımdan, endişelerimden. Hayatımı dengelemeyi seçiyorum. Günlük hayatımı da aksatmıyorum. Arkadaşlarımla görüştüğümde onlara kendimi kaptırmıyorum. Gerektiği kadar görüşüp yeri geldiğinde hayır diyorum. Duygusal konulara yeri geldiğinde hayır diyorum. Evde mutluluklar olduğunda onlara kendimi kaptırmıyorum. Ve onlara daha da daha hayır demeyi öğrendim. Ve ben bu duygularımı zihnimden meşgul etmesine izin vermiyorum. Çünkü ben kendi geleceğim için, mutluluğum için çalışıyorum. Ve çalışma hayatım her zaman olacak. Ve ben gelecekte iş hayatımda yaptığım her çalışmamdan da zevk alıyorum. Zevk almayı seçiyorum. Kendi mutluluğumun mimarıyım. Kendi kararlarımı alabilirim. Kendi başarılarım için ayakta duruyorum. Ben çok güçlüyüm. Geçmişte yaşadığım bu kaygıları, endişeleri, düşünceleri, çaresizlikleri, başarısızlıklarımı, yetersizmişim gibi hissettiğim bütün hissetmiş olduğum bu soğuk sıcak duyguları tüm bedenimden Başımdan, kollarımdan, ellerimden, ayaklarımdan, sırtımdan, midemden, bağırsaklarımdan, gözlerimden, kulaklarımdan, dilimden, canlı cansız bütün hücrelerimden birer birer serbest bırakıyorum ve özgürleşmeyi seçiyorum. Ben kendimi çok seviyorum. Kendimi kabul ediyorum. Kendimi olduğum gibi kabul ediyorum. Kendimi affediyorum ve hayatın akışına teslim oluyorum. Serbest bırakıyorum. Gelecekteki başarılarıma, güzelliklerime, bu çiçekli yollara baktığımda bütün kalbimin kapılarını sonsuz açarak kucaklıyorum ve sevgiyle kabul ediyorum. Şifa olsun sevgili takipçilerim. Başarılarınız, gelecekteki bütün güzellikler sizlerin olsun. Allah'a emanet olun.